Pekala YouTube'daki saygıdeğer arkadaşlar.
Egzoz Cabbar, selamünaleyküm arkadaşlar.
Ben, o, neyse.
Sen, Biz. Beyler bu arada memleket nere?
Memleket Siirt.
Tekirdağ.
Vey kertakilo vara vara.
Tarantino. Ezberçime.
Niye kerbi leşkate? Dilimin bir kullu zeme, kullu de kullu dişkesti.
Cabbar neredesin?
Kanka Ispartalıyım.
Ben sana günün demem, günün ömrü az olur.
Cabbar, sana güzel bir haberim var. Şu an muazzam bir YouTube kanalına içerik üretiyoruz ve sen buna ortak oldun.
Lan muazzam bir YouTube kanalında içerik üretiyorsun.
Freud Fatih, Freud Fatih. Bizim oralarda bir laf var.
Evet.
Kelden ekmek bilmem ne.
Cabbar demiri giyelim mi?
Demiri giyelim götü.
Freud Fatih, Freud Fatih, Tugul yaz bülbüle teme teme.
Ya. A galiba.
Galiba.
Mit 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 mit
Üf.
mit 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 mit.
Bırak bırak şey atayım. Bırak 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 ace atayım. Bırak, gösterme gösterme.
Ace mace yok.
Gösterme gösterme, çık.
Öldür onu. Ben koşuyorum öldürmeye.
Haydi. Kanalımızın ilk bela. Ya. Ya bak böyle bir vuruş yok. Bak bu.
Ya Oğuz çok kötüsün ya.
Ya Oğuz çok kötüsün ya.
Aptal.
Siktir git. Beyler bu orospu Volek'ten izliyor galiba.
Yok lan o bilmiyor, ben biliyorum.
<laughs> Anlamıyorum.
Diamond
O.
Zaman oyna, zamanı, zaman oyna. Bakma.
Ama oyna be kardeşim ya.
Niye bakıyorsun ya?
Nereye var
Muhammed, Muhammed neredesin Muhammed?
Nerede, sen neredesin? Gel gel tut. Dur dur, şunun gözünün önünde yapalım.
Oğuz, Oğuz gel Oğuz. Kamera çekiyor.
Kanala Gel kamera çek.
Ne yapıyorsun?
Oo
Muhammed dur dur, bakmak zorunda buraya.
Lan Cabbar adam vuracağım mı?
Deniyorum.
Ya ne diyorsun değil. Bak böyle söyleyeceksin bak. Bana seslen Freud.
Deniyorum dedim, deniyorum, deniyorum.
Bir dakika bekle bekle bekle. Seslen bana Freud.
Alpet.
Efendim.
Adam vuracak mısın?
Vururum şekerim.
Sonra bana vur.
Olur. Ya rezil olduk. Shut the fuck up.
Shut the fuck up.
You are fucking cunt, suck my dick.
Demiri giyin.
Bak Oğuzhan kaşınıyorsun, şimdi söyleyeceğim devamını.
Sen niye devamını söylüyorsun pardon? Bir dakika gel bak.
Hayır sen hoşuna mı gidecek? Hoşuna mı gidecek küfür etme? Bekle ediyorum.
Burası ahlaklı bir sayfa.
Fatiha oku lan.
Amin.
Oo, oo!
Ananı avradını.
Bu adam bu oyunu alsın, götümün resmini çeker Facebook'a.
Haritaya bakıyor musun?
Çay bardağı sokacağım.
Yandan yedim, gazım var.
Ya Çetin abi lan.
Adım Feride. Eyvallah.
Az önce Fatiha okuyordum.
Amin.
Amin.
Putperest ibne yapma.
Fatiha okumadı ki oğlum, böyle yaptı.
Oğlum lan yalancı.
Egzoz yapar bildiğin en ahlaksız kelime.
Bildiğim en ahlaksız kelime. Salak.
Beni kaldır long'dan. Beni git kaldır. Geliyorlar, git beni kaldır kanki. Abi beni niye kaldırmıyorsun? Işınlandı ışınlandı üstüne. Madem dünyaya dargınsın, madem dünyaya dargın, madem dünyaya dargınsın.
Ya amına.
Bu adamın da ne çenesi varmış ya.
Gelek çuyi kuri, ben ne çedel alamın, derya bahneti cennet kir.
Ya.
Tehezbin ki hezbin kere.
Duyamıyorum adamları ya.
Öldürdüm beşini birden.
Kafasına vurdum ya.
3, 2, 1.
Hadi şuna. Mezara mı götüreceğim? Oğuzhan A'ya git.
Muhammed
Muhammed A'ya git Muhammed. Bu ne yapıyor? Yapay zeka gibi.
<laughs> Yapay zeka ne? Muhammed sen harbiden niye yapay zeka gibi oynuyorsun?
Aga be.
Bazen bazı şeyler olmaz.
Bu arada bu videoyu izleyecek arkadaşlar Frostbite kanalını da takip edebilir, ziyaret edebilir.
A'ya git, A'ya git, A'ya git abi, A'ya git. Git A'ya. Lan C derken zaten.
C'de.
C.
C mi? C yok ki.
Ben oyunu bırakıyorum.
B'de ne C'si ya?
O ne lan?
Bu el alsın götümü açıp Facebook atacağım.
Hadi. Yapmadığım
Bunu demeyecek.
<laughs> Bu el alsın götümü açıp Facebook atacağım arkadaşlar. Ben bu oyunu biliyorum arka.
Oğuzhan'ı yardım buradalar. O solun.
Sola bakıyorum.
Burada geldi burada çok yakın.
Oğlum görüyorum, bir kimse yok orada. Aha geldi geldi.
Ya amına koyayım.
A'da düştü.
Adam geliyor, nasıl kimse yok diye biliyorsun öyle, ben anlamıyorum ki.
İyi geldi.
Spike nerede?
Mermi değiştir.
3 mermi, ben 3 adam öldürürüm 3 mermiyle, merak etme.
Aptal.
Siktir git, önce ateş et.
Aptal. Aptal.
Şu an taba basıyorum Muhammed. Sen aptal derken böyle skoruna yaklaşacak.
Aptal. Aptal. Aptal.
Yalnız 7 7 7 7 he.
Sanki ben sonuncuyum. Arkadaşlar herkes 7 adam vurmuş.
Öyle.
Yani ben kötü değilim.
Adam kendini avutma şekline bak.
Hadi ayrılalım. İyi kötü çirkin.
Ayrılalım. İyi, kötü, çirkin.
Ayrılalım. Severek ayrılalım.
Ama severek ayrılalım.
Sage burada. Omen da orada olsa ben Sage'i indiririm burada.
Omun orada mı?
Aha,
Burada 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 burada.
Bir can. Ah be. Ah be.
İnsanlar beni hak etmiyor ya.
8-10.
Şu an arkamda dayım var. Dayımın size selam var. Hangi dayım mesela?
Hangi dayın?
Namazdayım.
Oğlum çok güzelmiş lan silah şeyi.
Neyi? Hani neredesin? Neyi?
Boş muhabbeti kes abla.
Neyi?
Süre içinde kardan adam var.
Neyi? Hani nerede?
Nerede?
<laughs>
Dur lan ben şunu thumbnail alayım.
Hani?
Bir çıkar mısın önümden? Şey kapak fotoğrafı çekiyorum. Ya. Abi bak lütfen şunu çekmem lazım. Şey.
Work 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 work. De ki Çetin benim kralım de. Hadi.
Harika bir ulti. Lan!
Oradaymış gördüm. Harika. Buraya gel, buraya gel. Olsa.
Burada adam sus.
Adam yanıma geldi. Delireceğim ya.
Oğuzhan koş, Oğuzhan koş. Oğuzhan koş koş.
Yetişemez.
Oğuzhan koş koş.
Ne yoruyorsun şu an?
Adam böyle.
Oğuzhan koşsan abi çözüyor.
Ben oyunu oynadım, adamlara bak ama. Gitti bir de silahı da verdi.
Kardeşim ben gittim orada bir adamı öldürdüm. Sen ölmeseydin orada.
Bombayı kurdum, farkında mısın?
Doğru söylüyor.
Bana ne? Koru o zaman.
Doğru söylüyor.
Gittim orada adam öldürdüm.
Ben gittim orada adam öldürdüm. Bir boka yaradım
Bak
Doğru söylüyor.
amına koyayım.
hala aynı şeyi söylüyorsun.
Doğru söylüyor.
Ultim var bu arada.
İşin gücün şov. İşin gücün şov.
Şovunu kaldır, kaldır baby.
Yo. Az önce sen bana thumbnail çektirdin mi?
Tamam çektireceğim valla.
Ya ya!
Abi speak, speak.
Gelin B'ye koş gelin.
Buraya gel.
Gel B'ye koş.
Burada.
Bir düşman kaldı.
Kim kurdu A'ya Spike'ı?
Lan Spike nereye kurdunuz?
Senin ben o am. Çözüyor.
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 Yardım lazım, beni gördü. Biz ne yap?
Bu eli alınsını açarım.
Evet, YouTube kanalındayız. Neyse ki her şey kayıt altında.
<laughs> Ama ne açacağımı söylemedim ki. Bu eli aslında açacağım abi. Heyecanlandım ben.
Son 10 saniye.
Çetin sağdaki kapı. Dikkat.
Çetin mi oynuyor oyunu?
Beyler hepinize hayırlı akşamlar.